Esenler'in çok uluslu olması hakkında konuşuyorduk.
Kesinlikle kozmopolitik. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'na.
Niye?
Ay.
Oraya Özkan mal yazarsa seni döverim.
Oh.
Görgüsüz gibi duruyor.
Merhaba. Görgüsüz mü?
Çok büyük kanka.
Belki de kördüm daha önce. Seni gördüğümde anladım ben aşk nedir.
Esenler'in çok uluslu olması hakkında konuşuyorduk.
Kesinlikle kozmopolitik bir kent.
Oh wow, kozmopolitik kelimesi.
Her yerden herhalde oğlum. Mesela her yerden farklı bir tını, musiki. Buradan az önce adam mikrofonla konuşuyordu. Arabadan farklı bir şarkı çalıyordu. Gelen kamyondan farklı bir şarkı çalıyordu.
Herhalde.
Her yerden ses.
Amca bize el salladı.
Pardon.
<laughs> Böyle de sevilen iki YouTuber.
Evet arkadaşlar.
Böyle de sevilen iki YouTuber.
Kesinlikle yani. Ünlü YouTuber'lar buluştu.
3 hours later.
Evet Cansu Deniz Yanık.
Merhaba. Kendimi ilk defa bu kadar profesyonel bir çekimde hissediyorum.
<laughs>
Gerçekten şu an bayağı öyleyim.
Bugün aslında buraya gelme amacımız inanılmaz üçlü insanın buluşmasıydı.
Evet. Bazı teknik arızalar oldu.
Umarım
Teknik aksaklıklar.
teknik aksaklıklar oldu.
Benim geç kalmam ve Özkan'ın geç kalması gibi. Ama sonuç olarak buradayız ve üçüncü şahısımız da biraz...
3 hours later.
Yarım saat Zeynep'in TikTok'larını izledim.
Misafirimiz geldi
İnanılmaz.
Bir sürü var şey Zeynep'in.
kızlar. Merhaba Özkan Hanım. Özkan Bey pardon.
Ne var amına koyayım?
Pardon yanlış oldu.
Keşke ağzıma da sokmasaydı kameraya ama.
Hadi.
Peki röportaj mı böyle? Bu kadar sıkış tıkış.
Bu ne peki? <laughs> Merhabalar. Kardeşimle ben.
Böyle iç içe bir röportaj.
Espresso keyfi. Evet, sorularınızı sorabilirsiniz.
Oha böyle çok güzel açı oluyor lan.
Pardon. Bizim çocuklar arıyorum. Herhalde mal geldi.
Alo.
Efendim canım. Fatih Tekin canım. Evet canım mal gelecek. Evet.
Can mı? Ben tek attım.
Özcan Bey'e söyledim o malları halletsin şekerim. Tamam. Tamam. Sonra çocuklar size verecek paranızı. Hadi.
Özcan Bey mutsuz.
Tamam ben sana şey...
Bizim direkt eller böyle yalnız. Kamera
Niye bu?
<laughs> Bir kere daha yapar
ne bileyim.
Yaptı.
mısın? Bir kere daha yapar mısın?
Bir yanarken bendeki karanlığı bir de bana sor. Gel ne çektiğimi bir de bana sor. Nerede nasıl yaşarım bir de bana sor.
Ya oraya başka bir şey yazsaydım.
Devam edelim.
Ben açığım. Serayı
Oraya Özkan mal yazarsa seni döverim.
daha yaratıcı bir şey bulmam lazım o yüzden, evet.
Benimle alakalı kötü bir şey yazarsa seni döverim.
Özkan şerefsiz mesela.
Mal değil yaz.
Özkan Ama ne?
O değil o. <laughs>
Wow.
Ne oldu?
İstanbul'da
Ben abimin yanına mı çıksam, ne yapsam?
Hayır.
Şuraya.
Abin nerede kalıyor?
Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim.
Biz video çekiyorduk.
Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar.
Peki ben bir şey diyebilir miyim?
Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana.
Yine beni umursamayan kimse.
Yol bekler gözüm yol.
Beni kimse sevmiyor galiba.
Ben buradan çıkabilirim.
Kombin çek yapalım.
Aldı verdi. Ah.
Hayırlı olsun kardeşim. İnşallah bizim düğünlerimizde size
Ön sözünde varsınız yani.
Biz bu insanları evlendirmek için her şeyimizi ortaya koyuyoruz.
bizim
Özkan peki
Gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim.
Onu yapamam. Birini bulduktan sonra gerisini halledilir diyorum. Birini bulup
ben sevilmiyorum.
bir güzel kedi de bulamadık.
Vakitsiz bir nara düştüm.
Öyle bir problem var.
Bir aşığın kaderi var.
Sandıklı tut yeterli. Bu arada ben şey turşusunu çok merak ediyorum.
Vurdu beni.
Bamya.
Bamya turşusunu, bamya ile alakalı herhangi bir şey merak etmiyorum desem.
Ben bu arada karnabahar turşusu ve sarımsak turşusunu merak ediyorum.
Bu arada evet.
Bu arada lahana turşusunun önüne kimse geçemez.
Oha.
Bu ne lahana, bu ne
Çıtır çıtır.
Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu demek
perhiz diyorum ben bu konuya.
Ne alaka diyorum
istedim
Peki ben
ben de.
galiba.
sabah gelirken hangi atasözünü? Koyunlar baş vermeden kör Cansu topallamaz.
İlk ben hazır buldum.
Bugün de buluşmaya ben geç kaldım.
Evet, Özkan'ı zorbalamam lazım.
Niye geç kaldım? Çünkü hastane evraklarımı salak gibi birinin eksik imzaladığım için şu an saçım yanıyor.
Kanki.
Arkadaşlar YouTuber kameramanımız Özkan Yamavcı'nın tariflerini bekliyor.
En bonusu. Neyi bekliyor?
Tariflerini.
Ha. Ama önce bizim onayımızdan geçmesi lazım.
Hani sarışın 1.50 küsür boylarında falansanız,
Sarışın sevmem.
renkli gözünüz varsa.
Gördüm kızı. Kızıl istiyordum.
Kesinlikle mavi, yeşil olur. Herhangi renkli bir göz. Gri falan da okey.
Kahverengi olmuyor mu? Kahverengi de bir renk. Benim...
Uy bu ne? Şimdi Cansu'nun yanına gidiyorum. Şu an saat kaç bilmiyorum. 12 geçmiştir. Biz normalde 11.30'da buluşacaktık. Tabii ki de buluşamadık. Evet, kardeşimin
Cansu yok bacı.
yerle bir oluşu. Ne oluyor lan?
Yapma bak sakın. Vallahi bak.
Oğlum ben de uğraştım.
İstanbul'un en güzel kızları. Neredesiniz?
Ben uğraşamam bu arada hastanede. Çok ciddi söylüyorum. Kanka bir tane. Cimeye atarım.
Yürümeyeceğim ya. Topkapı Sarayı nasıl geçti?
Evet, Twitter'da var ya rezil ederim.
Aa, öyle.
Hashtag Cansu'ya adalet. Cansu için adalet.
Bak ya. Ne kadar üzüldüm.
Ben de ne kadar üzüldüm dersin o zaman.
Ne kadar üzüldüm.
O da sen Gülhane'de bekle bizi.
Ben devam. Ben Gülhane Park, ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda yani.
Ondan da değil.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacı.
Tek kişinin egemenliği neydi lan?
Saltanat. O babadan oğula.
<laughs> Sonunda.
Onun yüzden kendi yan teokrasi değil canım.
<laughs> Teokrasi vardı, o din kurallarıydı.
Şey ya işte diktatör.
İşte neyse ben diktatörüm.
Evet, dikkat edin.
Ay. Ailemi sonumla avuttum boş yere. Boş yere.
Ezan okunuyor.
Oha.
Ezan
Gerçek.
Ezan mı okunuyor?
okunuyor, ezan.
Çarpılacağız ya.
Aziz Allah. Şefaat ya Resulullah. Ah Allah'ım.
Bugün ne yiyeceğiz?
Sana bugünler için şükürler olsun Rabbi. Ay.
Amin.
Benim yataktan uyanınca kalkarken böyle Bismillahirrahmanirrahim diyor.
Oh wow. İnanılmaz alışkanlık var.
Gerçekten alışkanlığa bak. Sonunda.
Hadi baba yapabilirsin.
Müthiş. Taliplerimi bekliyorum.
Yorumlara.
Edebiyatçıyım. Benim sana Aruz, seninle birlikte Aruz Beyti çözebilirim.
Derslerin çoğundan kaldı bu arada. Hani edebiyatçı olduğuna bakma.
Siktir git, bu dönem açarım OBS'mi görürsün. CC'ler havada uçuyor.
CC'ler havada uçuşuyor ama işte problem orada.
Sen bizi sevmiyorsun.
Zaten sevdiğimi kim söyledi oğlum size?
Ya üstüne şu at.
Burada beleşe kameramanlık yapıyorum bile ya.
Bağırma.
Sana diyorlar.
Da soğuk var mı?
Soğuk var mı?
Geçit vermez. Duman var mı? Hadi baba. Tamam. Şu aynada fotomuz yok mu?
Yeah, everybody listen. Isn't it?
Yok, ne yapacağız ya?
Wow.
Yokuş. Göbek insanın makyajıdır. Olsun.
Hadi hadi. Iy ıy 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 ıy. Ya. Senin getireceğin yolu da seni de.
3 hours later.
Merhaba. Selamlar.
Neredeyiz?
Kabataş tramvay hattındayız.
Tramvay.
Tramvay. Hangi durak bu peki?
Ne bileyim.
Bir yalan eksik, bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma. Yalnızlığın
Ya.
Benim elimde yok.
Sultanahmet gezisi yapıyoruz. Şaka gibi.
Sultanahmet'te.
Nerede?
Topkapı.
Topkapı pardon.
Ama Sultanahmet'e gidebiliriz.
Bilmiyorum.
İneceğimiz yer direkt orası.
Ben muhabbetten geri kalıyorum.
Kalma. Nasıl fikir?
Bakayım gel, sen bu saçma bakayım nasıl?
Çok. Saçına bakacağını sen önce tutunmayı öğrenmelisin.
Beklemiyorum bu ani hareketi.
Her seferinde aynı şey. Hep beni rezil ediyorlar.
Rezil olduk baba. Rezil olduk baba. Ne diyeceğiz baba?
Saçlarım beyazlıyor artık. Her şeyi uzun uzun anlatamam. Yüzümdeki kırışıklıklar solduruyor gülümsemelerimi. Ellerim de titremeye başladı.
Komik değil lan. Ne gülüyorum.
Biraz da aksi oldum sanki.
Rahatsız mısın?
Alışamadım.
3 hours later.
Kar kalacak mı bu gidiş bilemem. Ama içimde sen kaldıysan mutlu ölemem.
Gezimiz bütün hızıyla.
Organik sahlep.
Sahlep.
Bu arada biz bir kere bu konuda Sude'yle kavga ettik.
Sahlep.
Bayağı ciddi bir kavga. Sahlep mi salep mi? Ha, salep mi? Bak salep.
Sahlep.
Bak dinle. Salep mi? Salep mi?
Salep dedim.
Salep mi? Sahlep mi?
Sahlep.
Sahlep ne be?
Sahlep.
Siktir.
Yol versin bu dağlar, bu taşlar,
Ben onu diyecektim sana. Sude diyor ki salep, ben diyorum salep. Biz onu
Ben de diyorum ki sahlep.
rüzgarlı ovalar, yağmurlar.
Ben bir salep alabilir miyim? Aa, ne kadar güzel bir yer lan. Köyde bahçede giymek için.
Biraz daha biri geldi. Nerede benim?
Şu an çok rahatladım biliyor musun?
Ben de şu
Ya.
Ay Özkan çok güzel çıkıyorsun. Dur kız.
Teşekkür ederim canım.
Özkan bir de çakmak Allah rızası için.
Ya senin bu yalvarmaların beni öldürecek ya.
Allah adı verdim.
İnsan gibi sese var ya. Ay, sigara içmek için Allah adım abi.
Göster herkese gerçek yüzünü.
Tutsana.
Her şey bende var.
Sen yapıyorsun bu işi.
Dedim ki her şey bende var, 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 var. Piç göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Var, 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 var. Dedi.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Şükürler olsun ya Rabbi. Annem beni calling yapıyor durun.
Anacığın Görgüsüz gibi duruyorsun ya.
Merhaba. Görgüsüz mü?
Çok büyük kanka.
Yo, ben büyüklüğüne alıştım, çok güzel.
Haremde böyle bir eğlence tertip edileceği zaman birkaç gün öncesinden tabii ki de haremde bir ilgi oluyor.
Ne kadar güzel ya.
Ay çok acıktım.
Şimdi böyle bir yer.
Bu arada iyi bilmiyorum ama ben de çok acıktım ya.
Burası çok güzelmiş. Ben
Çıktı elmas vardı ama. Pezevenk'in oturma taburesi kırık.
Çok gösteriş merak.
<laughs>
ay.
Yok gerçekten şu anda baya kötüleşmiş içeri.
Çok gösteriş merak.
Ben içeriği beğenmedim. Dolmabahçe daha iyi amına koyayım yani.
Bu taraf biz.
Öyle atamın ayağının bastığı yerler.
Atamın ayağının bastığı yer kötü olabilir mi amına koyayım?
Aynen öyle.
Atamı çok seviyorum ya.
Evet, burası
Atam canım atam.
<laughs> Değil. Bu ne kanka?
Atam. Oha.
Ruhunun eşini, hayatının aşkını kaybetmek nasıl bir his?
Renkler vardı Gülfem. Sesler, şarkılar vardı. Bazen öyle anlarımız olurdu ki alev saçlarından kıvılcımlar saçılırdı. Gözlerinden yıldızlar görünürdü. Bütün dünya nurla dolardı. Cümle alem bir kalp olup damarlarımızda akardı. Şimdi hiç renk yok.
Tamam ama.
Yani şişesinin altına buradaki şişe gelen. Ya benim gelirse?
Neler diyorsun? Terbiyesiz adam.
Ya benim gelirse?
Terbiyesiz adam. Ne bu? Kalayhane ne demek?
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Oy.
Ay çok korktum. <laughs> Çıksana videoyu çek.
Ay ödüm patladı.
Ben şöyle yapayım.
Merhaba abi.
Reis.
Bismillahirrahmanirrahim. Ateş yanıyor sönüyor bak yanıyor şey yanıyor.
Amca yorulmuşsundur yıllardır. Kalk kalk.
Kalaylaya kalaylaya.
Amca gel gel.
Bizim orada kalaylamak deyimini deyim olarak koyuyor bunu bu arada.
Bağırma lan.
Kalaylamak.
Cansu bana edebiyat bilgisi vermeden seni döverim amına.
Yok lan Edirne'den Edirne'de. Sövmek. Hani mesela Özkan'a kalayladım.
Ha kalaylamayı...
Güzel ya bayağı.
Ay luli luli, nalej livuli, nalej livuli, taj sili na luli.